Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Lütfü Sevencan. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz iki Temmuz'da öğrencilerimiz karnelerini almıştı. Karneler gününde iki tane çok sevdiğim öğrencim bana hediye getirmişler. Şimdi sizlerle birlikte gelen bu hediye paketlerini açacağız. Videoyu biraz geç çekmek zorunda kaldım. E, çünkü okul bitince birazcık dinlenmek istedim. Bu sebeple de video birazcık gecikti. Öğrencilerimden bu sebeple özür diliyorum. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk gelen hediyemiz işte burada. Hemen paketimizi açalım ve içerisinden ne çıktığına bakalım. Hediyemiz işte burada. Gerçekten çok güzel bir hediye. İçerisinde bir tane de kağıt görüyorum. Burada öğrencimin adı yazıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel ve çok ince bir düşünceyle alınmış muhteşem bir hediye. Bunu kesinlikle saklayacağım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sıra geldi ikinci hediyemize. İkinci hediyemiz bu şekilde poşet içerisinde geldi. Hemen bakalım neler varmış. Evet, şu şekilde çok güzel bir giysimiz var. Şöyle göstereyim. Ben bunu hemen giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poşetimizin içinden bu muhteşem giysi çıktı. Gerçekten çok güzel. Kış aylarında beni sıcak tutacak muhteşem bir ürün. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir de poşetimizin içerisinden ikinci bir ürün daha çıktı. Onu da hemen size göstereyim. Şu şekilde muhteşem çoraplar çıktı. üç adet çorap var burada. Gerçekten çok ince ve çok naif bir düşünce. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu kapatırken almış olduğum hediyelerle birlikte videoyu kapatmak istedim. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.